Selamünaleyküm dostlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Sizlerle beraber Instagram'da başlamış olduğumuz geçtiğimiz hafta dünya gündeminde az duyulan haberleri bu sefer burada uzun format şeklinde yayınlamayı düşünüyoruz. İnşallah desteklerinizi, yorum ve önerilerinizi bekliyorum. İsterseniz videoya geçelim. Kırgızistan ile Tacikistan arasındaki 20 yıldır olan sınır anlaşmazlığına çözüm getirildi. Sovyet Rusya dağıldığı zamanlarda ülkelerin iç siyasetine karışmamaktaydı. Bundan dolayı da birçok duruma çözüm getirilemedi. Bu son zamanlarda da ülkelerin liderlerinin anlayışla yaklaşmasından dolayı durumlara karşı 1000 kilometrelik sınır sorunu da çözüme kavuşmuş oldu. Starliner projesinin yüklenicileri NASA ve Boeing 2026'ya kadar uzaya tekrar göndermek istiyor. Geçtiğimiz haftalarda uzayda mahsur kalan astronotları hatırlayacaksınızdır. Bunların kalmasının sebebi bu projenin tam olarak iyi bir şekilde olmamasından dolayı. Yani Starliner çok iyi çalışmıyordu. Daha sonrasında bunu %70'lik orana yakın bir kısımda çözmüşler. İlerleyen yıllarda veyahut da 2026'ya kadar alçak yörüngede mürettebatlı veyahut da kargo amacıyla göndermek istiyorlar. Putin, Ukrayna ile olan anlaşmazlıkları çözüme kavuşturmak için Kuzey Kore ve BRICS'i de anlaşma masasında istiyor. Amerika'nın elini çekmesiyle beraber muhtemelen önümüzdeki yıllarda bu savaş son bulacak gibi gözüküyor. Ve burada Rusya'nın daha fazla lehine olacak sonuçlar meydana gelebilir. Ve Putin'in böyle bir şey istemesinin sebebi de muhtemelen BRICS yapılanmasına öncülük eden bir ülke Rusya burada. Daha sonrasındaki süreçlerde BRICS'in önemli bir pozisyonda olduğunu da kanıtlanmasını istiyor böylelikle. Plenty adlı dikey tarım girişimi iflas başvurusunda bulundu. Girişim dünyasında ayakta durmak kolay değildir. Ama genel grafiğe baktığımızda yükselen bir ivmeyle artan süreç varsa muhtemelen bu girişim başarılı olabilir. Dikey tarım konusuna gelecek olursak burada gözetilen şey az bir alanla yüksek verimi elde edebilmektir. Ve gelecekte olabilecek muhtemel su kıtlığına karşı da bilimsel çalışmaların gösterdiği sonuçlara göre %90 oranında su tasarrufu da sağlanıyor bu çalışmayla beraber. Çin ve Portekiz Dışişleri Bakanları Pekin'de bir araya geldi. Yaptıkları görüşmelerde Avrupa Birliği ile aralarının iyi tutulması gerektiği vurgulandı. Bunun temel sebebi ise Amerika'nın AB ve Çin'e yüksek oranlarda tarifeler uygulamasıdır. İlerleyen zamanlarda Çin kolay bir şekilde zorluk yaşamayacaktır ama uzun vadeye baktığımızda Çin bir malını ihraç edemezse eğer yavaş yavaş bu da gerilemeye gider.
Eğer ki kendine ihtiyaç duyan AB'ye yanaşır ve AB ile ortak anlaşmalar yaparsa Çin ve AB de bir ivme kazanarak kendi ticaretlerine Amerika'sız bir şekilde devam edebilir. Light Phone 3 ön sipariş açıldı. Üretici firmanın amacı akıllı telefonlardaki bağımlılık yapan ve dikkat dağıtıcı şeylerin azaltılıp veyahut da çıkartılarak teknolojinin daha efektif kullanılmasını isteyen kullanıcılara yönelik bir ürün geliştirmesini istemesidir. Kısacası navigasyon, fotoğraf çekme, not alma veyahut da müzik dinleme gibi eylemlerin yer aldığı küçük bir cihazdır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda bulunmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar.